Kızım benim. Ay yavrum. Bak bak. Bugün masaj yapıyoruz. Masaj işlerinde. Şimdi yatacak. Çok güzel, hoşuna gidiyor. Her zaman geliyorum böyle. Beni görüyor. Burada masaj yap diyor yani. İlla yap diyor. Bak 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 bak. Heh, bak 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 arkadaşlar bak. Bakın ne güzel değil mi? Evet, birazdan da mamasını vereceğim. Şuraya bak maşallah ya. Daha henüz yavru tabii. Ama alıştı. Beni görüyor, illa geliyor böyle yatıyor. Gördüğünüz gibi de masajını yaptırıyor. Tımarlıyoruz yani açıkçası. O hoşuna gidiyor. <laughs> Hoşuna gittiği zaman oyun, oyun yapıyoruz tabii. Vay yavrum. Şuna bak ya. Şuna bak. <laughs> Çok şirin ya. Arkadaşlar inanın. Çok tatlı ya. Tabii kızımız bizim. Kızımım, kızım. Haydi şimdi bu kadar yeter. Evet, mama mama yeme devam edeceğiz. Şimdi mama vereceğim. Onu da böyle güzelleştirdik. Tabii hava da soğuk bu arada. Gidecek yuvasına da girecek inşallah. Mama yedikten sonra. Hoşça kalın. İzlemeye devam edin. Abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin.